Merhaba arkadaşlar. Isı, sıcaklık ve genleşmenin soru çözümüyle sizlerle beraberiz. Yukarıda verilen ifadeden hangilerinde ısı ve sıcaklık kavramları yanlış kullanılmıştır diye soruyor. Kurabiye yaparken oda ısısının bir paket margarinin kullanılması, oda sıcaklığının olması gerekiyordu. Su yüz santigrat derece sıcaklıkta kaynamaktadır. Sıcaklık birimi santigrat derece doğru verilmiş. İç Anadolu bölgesinde gece ve gündüz sıcaklık farkları fazladır arkadaşım. Dolayısıyla hangileri yanlış kullanılmıştır diyordu. bir ve üç olmuş oldu arkadaşlar. Yukarıda ısı ve iç enerji ile ilgili verilen ifade hangileri doğrudur diyor. Isı sıcak bir ortamdan soğuk bir ortama aktarılan enerjiydi. Doğru. İç enerji bir maddenin moleküllerinin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Bu da doğru. İç enerji madde miktarına, cinsine ve sıcaklığına bağlıdır. Doğru arkadaşlar. bir, iki ve üç yapar. bir X termometresi suyun donma noktasını beş, kaynama noktasını seksen beş gösteriyormuş. Bu termometre diyor beş santigrat derece kaç X ölçülür? Hemen şöyle bir yapalım. Bu arkadaşımızın donma noktası beş X, kaynama noktası seksen beşmiş. Celsius için biliyoruz ki sıfıra yüzdü arkadaşlar. E bu durumda diyor ki Celsius'ta beş ölçüldüğünde bu arkadaş da ne ölçülür diye soruyor bize. Ne yapıyorduk? Verilen değer eksi donma, kaynama eksi donmadan yapabiliyorduk. Yani beş bölü yüz eşittir. Verilen değer eksi donma x eksi beş bölü kaynama eksi donmadan arkadaşım seksen. Bu sıfırları attık, böldük, bir bölü iki kaldı. iki x eksi on eşittir. Bunu attık arkadaşım sekiz. iki x eşittir on sekiz. X buradan sevgili arkadaşım dokuz olaraktan sonuçlanır. Isı güneşten uzaya ışıma yoluyla yayılır. Dünya üzerinde güneşten gelen ışınlar kullanılarak güneş ocağı tasarlayan bir öğrenci ocaktaki suyu kaynatıyor. Şimdi burada aslında birazcık şundan bahsetmeye çalışıyoruz. Yaz aylarında işte genelde açık renk, kış aylarında koyu renk giyelim falan. Bu yöntemden bahsetmek istiyor. Şimdi beş dakika boyunca özdeş sıvıları bu sistemde tutuyor. Ne yapmış? Siyah, kırmızı ve beyaz renklere boyamış. E burada ışığın enerji taşıdığını ve soğurulma sonucunda sıcaklığa dönüştürdüğünü biliyoruz. O zaman siyah <coughs> en fazla soğurmaya sebep olacağı için sıcaklıktaki artış en fazla bu sağlayacak. Daha sonra kırmızı, daha sonra beyaz olacak arkadaşım. Yani A seçeneğimiz doğru olmuş oldu.
Evet, bir termometrenin hassaslığı arkadaşlar. Şimdi birkaç bir şey söyleyelim. Buradaki haznede bulunan miktar ne kadar fazlaysa genleşme o kadar fazla olur. Çünkü hatırla delta V eşittir V sıfır, üç lambda delta T diyorduk. Şimdi bu V sıfır yani ilk haznedeki hacim miktarı ne kadar fazlaysa sıcaklığın artışı sonucunda genleşen miktar o kadar fazla olacağı için önemlidir. Bu bir. İkincisi, bu kılcal boru ne kadar kesit alanı dar olursa o kadar rahat yükselecektir. Üçüncüsü, bu arkadaşımızın işte atıyorum bir, iki, üç diye gitmesindense mesela şurada bir değer ölçtü. Şimdi bunun kesin hassasiyetini söyleyemezsin ama bir de buraları işte iki buçuk, bir buçuk şeklinde yaptıysak ve daha da böldüysek hassasiyetini arttırabiliriz arkadaşlar. Vesaire. Bakalım, kılcal borunun kesit alanı dedik, önemli. Kullanılan sıvının cinsi. E şimdi burada genleşme katsayısıydı. Genelde civa kullanıyoruz çünkü sıvı olaraktan civanın genleşme katsayısı en büyük olduğu için. Sıvının konulduğu haznenin büyüklüğü dedik, önemli. Kılcal borunun cinsi şu anda önemli. Borunun üzerindeki bölme sayısı önemli arkadaşım. Dolayısıyla dört tanesine bağlı olmuş olur arkadaşlar. Evet. Şekilde verilen çay bardağı ve su bardağının yirmi santigrat sıcaklıkta su konuluyormuş. Su, bardak ve ortam arasında ısı alışverişi olmadığına göre. Yani bu da yirmi santigrat derece. Bu da yirmi santigrat derece. Ortam da yirmi santigrat derece. Çünkü sıcaklıklar eşit olmalı ki ısı alışverişi meydana gelmesin arkadaşım. Diyor ki bir, su bardağındaki suyun ısısı çay bardağındaki suyun ısısından fazladır. Buna düşmüyoruz. Çünkü hani Q eşittir hocam M C delta T idi. E bu adamın kütlesi daha fazla ama ısının oluşabilmesi için sıcaklık değişimine ihtiyaç var. O yüzden bu ifade yanlış bir ifadedir arkadaşım. Bardaktaki suların moleküllerin ortalama kinetik enerji, ortalama kinetik enerji arkadaşım sıcaklık demekti. Dolayısıyla sıcaklıklar aynı, doğru. Su bardağındaki suyun iç enerjisi, iç enerji nedir? Moleküllerin toplam enerjisiydi arkadaşım. E buradaki toplam enerji daha fazladır. O yüzden ne diyor? Çay bardağındaki suyun iç enerjisinden fazladır diyor. Doğru oluyor arkadaşım. iki ve üç. Bir araya getirilen iki maddenin ısı alışverişi yapabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle sevgili arkadaşım şöyle yapmıştık. İşte M bir C bir T bir olsun dedik.
M iki C iki T iki olsun dedik. Isı alışverişinin gerçekleşebilmesi için kütleler bizi ilgilendirmiyordu. Öz ısılar bizi ilgilendirmiyordu veya ısı sığası bizi ilgilendirmiyordu. Bizi ilgilendiren en önemli şey arkadaşım illaki sıcaklık farkı olmak zorundaydı. O yüzden cevabımız yalnız iki olmuş olur arkadaşlar. Deniz seviyesine kadar demiş. Isıca yalıtılmış kapta suya buz atıldığında su kütlesinin zamanla değişimi bu. Kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi burada M kadarlık bir su kütlesi varmış. Sen buz attığında su kütlesi hemen artmaya başladıysa demek ki buzun ilk sıcaklığı sıfırda erimek için hazır vaziyette bekliyormuş. E şimdi buzu eritebildiğimize göre suyun bir neyi vardır? İlk sıcaklığı sıfırın üstünde olmalı ki ona bir ısı aktarabilme sağlasın. Bu da var. Kaba konulan buzun tümü erimiştir. Şimdi bize başlangıçta işte M gram su, e, M gram kütlede buz var deseydi iki M olmuş, tamam dedik. Belki üç M buz var. O yüzden bir M'ini eritebildi belki. Belki sıfır santigrat derecede dengeye ulaştı. Dengeye ulaştığı için artık erime, yani ısı alışverişi bitti. O yüzden bu kesinlik yok arkadaşım. bir ve iki olmuş olur. Evet. Şimdi şekildeki kaplarda yarı yükseklik H yüksekliklerine kadar yirmi santigrat sular varmış. Diyor ki kalan kısımların diyor elli santigrat su ilave edersek ısıl denge sağlandığındaki kaplardaki su sıcaklıkları arasındaki ilişki. Şimdi T denge işte demiştik mesela M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki artı diye gidiyordu, bölü M bir C bir artı M iki C iki artı nokta nokta yapabiliyorduk. Veya alınan ısı verilen ısıya eşit olmak zorunda da her zaman buradan yapabiliyorduk. Ya da türdeş aynı sıvılar olursa ve eşit hacimde girerlerse T bir artı T iki artı aritmetik ortalamadan yapabiliyorduk. E şu anda bunlar özdeş sıvılar. E şimdi burasının hacmi V, kabın kalan diğer kısmı da V. Buranın hacmi V, kabın diğer kalan kısmı yine V. Burası V, burası V'den küçük. Şimdi bunlar eşit hacimde girdiğine göre elli giriyor. elli artı yirmi bölü ikiden otuz beş santigrat derece. Bu da yine eşit hacimde giriyor, otuz beş santigrat derece. Şimdi burada eşit hacimde girseydi otuz beş santigrat derece olacaktı. Fakat üst taraftaki sıcak sudan giren kısım daha az. O yüzden otuz beş santigrat derecenin biraz altında olması gerekiyor. Bu durumda arkadaşım bir, iki ve üç A seçeneği olmuş olur. Peki. Şimdi bize T ve beş T sıcaklıklarına sahip kütleleri iki M ve M olan X ve Y sıvıları ısıca yalıtılmış bir kaba karıştırılmış ve grafik bir müddet sonra bak burada birleşmiş. Demek ki artık ısıl dengeye ulaşılmış. Bu arkadaşımız ısıyı veren arkadaş.
Bu arkadaşımızsa alınan arkadaş. Ne demiştik? Her zaman alınan ısı verilen ısıya eşit olmak zorundaydı. Peki bu durumda arkadaşlar ısıyı alan arkadaşımızın kütlesi yani X'imiz iki M kadar kütlede. Yazalım. iki M C X sıcaklık değişimi üç T. Eşit olmalı arkadaşım ısıyı veren arkadaşa. Kütlesi arkadaşım M. C'ye sıcaklık değişimi arkadaşım T. Bunlar gitti, bunlar gitti. altı C X eşittir C'ye. C X bölü C'ye oranını istiyordu bizden. bir bölü altı olaraktan sonuçlanır arkadaşlar. Evet. Kullanış amaçlarına göre termometrelerin demiş. Katı sıvı ve gazlı termometre olarak çeşitlendiriyorduk. Şimdiki yüksek ve düşük sıcaklık değerlerinin ölçülmesi için sırasıyla katılı ve gazlı. Yüksek sıcaklıklarda yani fırınlarda falan katılı termometre, metal termometre kullanırız. Düşük sıcaklıklarda gazlı termometre kullanırız. Bu doğru. Kutup bölgelerinde e şimdi düşük sıcaklık olduğu için gazlı termometre kullanırız. Bu da doğru. Günlük hayatta daha çok sıvı termometre, yani orta sıcaklıklarda genelde sıvılı kullanırız ki biz de genelde cıvalı kullanıyoruz. O yüzden cevabımız bir, iki, üç doğru olmuş oldu. Evet, tenceredeki suyun sıcaklığının artmasında konveksiyon etkilidir. Şimdi ısının yayılma yolları vardı. Konveksiyon, işte e, ışıma ve iletim yoluydu. Tenceredeki su için ne yapıyorduk arkadaşım? Şu şekilde bir devir daim söz konusu oluyordu. Yani konveksiyonel yolla yayılımdı. Güneşin dünyamızı ısıtmasında ışıma etkisi vardır. Doğru. Bir uçtan ısıtılan telin sıcaklığın artmasında iletim yolu, bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız A olmuş olur. Evet. Bu eskiden Ö S S zamanlarında arkadaşlar çıkmış bir soru. Şimdi su buz biliyoruz özel durum. Normalde sıcaklık azaldıkça hacmin ne olması lazım? Azalması lazımdı. Ama bu buz için geçerli değil arkadaşlar. Buz için geçerli değil. Çünkü buzun sıcaklığı azaldıkça arkadaşım hacmi artar. O yüzden öz kütlesi azalır. O yüzden su buz olayında yukarıdan itibaren buzlaşmaya başlar. Güzel bir şey. Yani eğer böyle olmasaydı düşünsenize diğer sıvılar gibi alttan olmaya başlasaydı kutuplarda hiçbir canlı artık denizlerde yaşamıyor olması lazım. Çünkü yukarı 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 çıkardı. Bir müddet sonra tamamen donardı. Şimdi bu durumdayken şimdi o zaman üst yüzeyden donmaya başlar.
Buradan donmaya başladıkça aşağı doğru inmeye başlar. E demek ki o zaman bir müddet sonra şuraya gelmek isteyecek ya. Demek ki hep alt kısım sıfır santigrat derecede hazır bir şekilde bekliyor ki aşağı doğru donaraktan devam etsin. Yani L noktası sıfır doğru. K noktası e şimdi dışarıdan o zaman bu ne yapacak? Erime olmadığına göre sıfırdan daha büyük bir değerde olacak. Yani eksi olarak daha büyük değer. Eksi on oldu. M noktasının sıcaklığı e ne demiştik? Özel bir durumumuz vardı arkadaşlar. Artı dört santigrat derecede en yoğun haldeydik. E, dolayısıyla taban noktası olduğu için en yoğun kısım olmuş oluyor arkadaşım. Burası hacmimizin en küçük olduğu yer olmuş oluyordu. Dolayısıyla bu ifade doğru. bir, iki ve üç olmuş oldu. <clears throat> Evet, genleşme ile alakalı bir durum. Çember, daire, küre, yani tek boyut, iki boyut, üç boyutta. E, bunlar şu anda aynı maddeden yapılmış. E, yarıçapları eşit, sıcaklıkları aynıymış. Bunlar diyor aynı sıcak suya aynı anda konuluyor. Yani ısıl dengeye ulaştıklarında sıcaklık değişimleri hepsinde eşit olacak arkadaşım. Sıcaklık değişimleri hepsinde eşit. Peki burada şunu yapmayacağız. Yarıçap diyor. Yani yarıçap diyorsa uzunluk. Uzunluk diyorsa arkadaşım genleşme miktarımız R sıfır lambda delta T'den yaparız. E aynı maddeler, aynı sıcaklık değişimindeler. R'leri ilk durumda aynı. O zaman hepsinin genleşme sonucundaki son yarıçapları eşit olacaktır arkadaşlar. Evet. Bir ucuna duvara menteşelen türdeş metal çubuğun diğer ucu sürtünmesiz desteğin üzerine konulduğunda menteşenin çubuğa uyguladığı tepki kuvveti F. Menteşenin çubuğa uyguladığı tepki kuvveti F. Desteğin tepki kuvveti de N'miş arkadaşlar. Şimdi bu durumdayken, bu durumdayken işte çubuğun kütle merkezi de burada olsun. Aşağı doğru da bir ağırlığım var. Şu anda diyelim ki iki uzaklıkta eşit olsun, yarı yarıya paylaştılar. Şimdi bize diyor ki metal çubuğun sıcaklığı arttırılırsa o zaman boyca genleşmeye sebep olacak. Şöyle olsun. Şimdi bu yeni çubuğun arkadaşım kütle merkezi ne yapacak? Buraya bir yere kayacak. Buraya bir yere kaydığı için arkadaşım desteği ne yapacak? Tepkiyi arttıracak çünkü yaklaştı. O zaman N artacak. E, kuvvet dengesinin eşitlenmesi için çünkü F artı N G'ye eşit. Bu adam sabit zaten. E, N artınca o zaman çubuğun buradaki uyguladığı tepki kuvveti F ne yapacak arkadaşım? Azalacak. Dolayısıyla cevabımız C olacak.
Evet. <clears throat> Şimdi aşağıda genleşme ile ilgili soru ve bu soruna çözüm önerisi verilmiş. Hangileri diyor? Çözüm önerisi doğrudur. Şimdi cam kavanozun kapağı sıkıştığı zaman sıcak suya koyduğumuzda e, camın genleşme katsayısı biraz küçük. Metalin ise yani kapağının ise genleşme katsayısı büyük. İki sıcaklıkta ne yapacak? E, genleşme katsayısı büyük olan kapak daha çabuk genleşecek ve sıkışma gidecek. Bu doğru. Köprülerin yaz günlerinin genleşerek yıkılma tehlikesiyle karşılaşması. Şimdi sen bunları beton yerine çelik yaparsan e, çelik de ne yapacak? Genleşme katsayısı daha büyük olduğu için daha çok risk altında olacak. O zaman bu çözüm olmaz. Tren raylarının yazın uzayıp bozulması, o yüzden ne yapıyoruz? Aralarında hep bir boşluk bırakaraktan koyuyoruz ki uzaklaşma e, uz, uzunluğun artması sonucunda aralarındaki mesafe azalsın, şu şekilde olsunlar. Yoksa ne yapıyorlardı arkadaşım? Hiç boşluk bırakmazsan bunlar şöyle eğrilip büğrülüyorlardı. Dolayısıyla ne yapıyormuş? Aralarına boşluk bırakmak çözüm önerisi olurmuş. bir ve üç oldu. Evet, on yedinci sorumuzda diyor ki son sorumuz, oda sıcaklığında X küresi Y halkasından geçiyor. Bak X Y'nin bu içinden sürtünerek geçiyor. Bundan geçemiyormuş. Üçü de sıcak suya konulup yeterince beklenildiğinde X ve Y halkaların X ve Y halkalarından geçemiyor. Z halkasından geçiyor. Yani X Y halkasından geçemiyormuş. Şimdi başlangıçta geçiyordu. Şimdi geçemiyor. Demek ki X'in genleşme katsayısı Y'den büyük. Peki. Başlangıçta Z halkasından geçemiyordu. Demek ki Z içinden geçebiliyorsa Z'nin genleşme katsayısı X'ten daha büyük olmalı ki artık bu bunun içinden geçebilsin arkadaşım. Bu durumda cevabımız C seçeneği olmuş olur arkadaşlar.